Son, 2, 3, 4. Bülbüle su verdim, aldım tasına. Bülbüle su verdim, aldım tasına. Çok günler geçirdim karayasına. Çok günler geçirdim karayasına. Ben seni severdim bir heves ile. Ben seni severdim bir heves ile. Başım pınar, ayakların göl olsun. Başım pınar, ayakların göl olsun. Az doldur sevdim, içemiyorum ben. Ne kadar yüz çevirsen geçemiyorum ben. Az doldur sevdim, içemiyorum ben. Ne kadar yüz çevirsen geçemiyorum ben. Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Başkaya. Bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugün dersimizde güzel bir Ankara türküsü geçeceğiz sizlerle. Kaynak kişisi Bayram Aracı olan güzel bir türkü. Bayram Aracı eski taş plaklarla bilinen bir ozanımız. Onun çaldığını esas alarak Hamdi Özbay hocamız notaya almış bu türküyü. Ben de Hamdi Özbay'ın yazdığı notayı baz alarak Bazı yerlerde bağlamaya uydurmaya çalıştım. Daha sadeleştirmeye çalıştım. O nota üzerinden biz de bu türküyü çalmaya çalışacağız. TRT repertuarında notalar hep La karar üzeri. Bu türkünün notası da yine La karar üzerinde. Ben bunu Re karar üzeri bağlamada transpoze yapmış oldum. Yine Re karar üzerine çalmış olacağız. Bir önceki dersimizde neydi? Bülbül havalanmış yüksekten uçar. İzlemeyenler için de o türküyü şimdiden tavsiye edeyim size. Arkadaşlar türkümüz dört dörtlük. Güzel bir Ankara türküsü yine bahsettiğim gibi. Kostak kostak. Ben de bunu metronom eşliğinde çalmaya çalıştım sizlere. Parçamızda bir bemol 2 var değiştirici olarak. Sonra yukarıda tizlerde si bemol basıyoruz. Diğer sesler natürel ama bazı ara saz kısmında do si la si do re derken si bemol 2 basıyor. Oraya gelince söyleyeceğim zaten. Si bemol 2. Bu eserde çarpmalar, çekmeler bayağı mevcut. İlk ölçüde çarpmalarla başlıyor parça. Çarpmaları V şeklinde gösteriyorum arkadaşlar biliyorsunuz. Ne yapıyor mesela? La si la si sol, si'ye çarpıyor dördüncü parmağı. La si, la'ya vuruyor. Si'ye dördüncü parmağımızla sesi. Mesela la si la si sol. Bunlar başlı başına bir çalışma arkadaşlar. Şöyle. La si la si sol, la si la si sol. Bunları yavaş yavaş çalamadıktan sonra hızlandırmanız mümkün değil arkadaşlar. Bazen videolar görüyorum, bana atan öğrenciler oluyor. Hızlı çalmaya çalışıyorsunuz bütün türküleri. Hızlı çalmayın. Mesela ben bu türküyü bile 70 metronomla çaldım. Biraz önce bahsettiğim gibi. Neden? Türkünün hızı bu. Yani hızlı çalınca o çarpmaların lezzeti gelmiyor. O Ankara'nın o yörenin tavrı, Ankara yöresinin tavrı gelmiyor. Hızlı çalınca böyle hızlı bir parça olmuş oluyor ama yavaş yavaş kostak kostak çalmak lazım parçayı. Yani la si la si sol var mesela ilk çarpmamız. Sonra mesela fa sol la sol derken fa solü çarpma var. Kayarak çarpıyor zaman. Fa sol, fa sol la sol yapıyor. Fa sol kayıyor, sonra la sol onlara vuruyor. Fa sol la sol. Bu hareketi birçok türküde gösterdim aslında. Fa sol la, fa sol la sol, fa sol la sol, fa sol'e kaydım, la sol, ikisine vurdum. Fa sol la sol. Gelibolu tartımı düşün. Gelibolu. Gelibolu'nun li hecesini kayarak yani çarptırarak elde ediyoruz o sesi. Yani Gelibolu, li yumuşak geliyor. Gelibolu değil de Gelibolu gibi mesela. Sonra yine la si la sol çok var. Şu var, en çok şu hareket var mesela. La fa sol sol. Burada çekme var. La fa sol sol, la fa sol fa sol.
La, fa, noktalı, sol, fa, sol derken fa'ları, fa'yı çekiyorum. Sol, fa, fa'yı bas. Dikkat. Sol, fa, sol, la, fa, sol, sol, la, fa, sol, fa, sol, la, fa, sol, fa, sol. Burada çekme var. La, fa, sol, fa, sol. Parça sürekli aynı şeyleri tekrar ediyor aslında arkadaşlar. Söze göre bazı tartımlar değişiyor ama genel hatlarıyla aslında 4-5 tane ölçüyü sürekli yapıyor. Yerleri değişiyor bazen, sıralaması değişiyor ama hareket anlamında aynı şeyleri yapıyor. Şunu ilk önce şunları bol bol çalışın. İlk önce la si la si sol, bunu yapmak lazım. La si la si sol la si si'ye vuruyorum. La si sol. Ok işaretlerine kadar yazdım arkadaşlar. İlk önce bu hareketleri çalışın. Sonra ikinci hareket. Fa sol la sol fa sol la sol fa sol la sol fa sol la sol yapıyor. Sonra la fa sol sol la fa'ya, la ve fa'ya vurdu, sol'e vurdu, fa'ya çekti, sol'e vurdu. La fa sol fa sol la fa sol fa sol. Dikkat edin, ilk vurguları orta telle birlikte vuruyorum. O ses nereden geliyor diye soran olursa. Yani şöyle fa sol derken orta tel, yani boş telle birlikte fa'ya vurmuş oluyorum. Fa sol çekiyorum, la sol. Yani orta teli sürekli değiyorum. Dem alıyorum, ona dem almak denir. Bu hareketler sürekli var. Sonra re, sol, la fa sol sol fa, fa sol fa sol mi derken fa sol fa sol mi çarpma var sonra. Fa sol fa sol mi fa sol mi fa sol fa sol mi la fa sol sol fa sol sol mi. Bu hareketi sürekli bir bak. İlk önce bu hareketi 3-5 sefer tekrarlayayım, siz de benimle birlikte yapın. Şöyle la fa sol fa sol fa sol fa sol mi la fa sol fa sol fa sol fa sol mi la fa sol fa sol fa sol fa sol mi. Söyleyin beraber. İlk önce benimle birlikte söyleyin. La fa sol fa sol fa sol fa sol mi la fa sol fa sol fa sol fa sol mi la fa sol fa sol fa sol fa sol mi. Bunu sürekli yapıyor. Sonra re fa sol fa sol mi, yani re fa sol fa'ya alttan geliyor. Re üstten fa sol fa sol mi fa sol sol mi yapıyor ya. Mesela re'ye ekliyor. Re fa sol fa sol mi re fa sol fa sol mi. Bunları ilk önce sözlü olarak tekrar edin, notalarını söyleyin. Ağzınızla yapamadığınız şeyi bileklerinize aktarmanız çok zor arkadaşlar. Onun için ilk önce söyleyin notaları. Re fa sol fa sol değil.
Re, fa, sol, fa, sol, mi, yani tam vurgularını. Re, fa, sol, fa, sol, mi, re, fa, sol, fa, sol, mi. Daha yavaş. Re, fa, sol, fa, sol, mi, re, fa, sol, fa, sol, mi. Mesela la, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi yapıyor. Sonra re, fa, sol, fa, sol, mi. Bu hareketleri sürekli yapıyor arkadaşlar. Dikkat. Bunları ilk Türkiye'ye girmeden önce bu hareketleri bir bakın. Şu an kadar olan yere bakın. YouTube'daki katıl butonundan destekleyen sevgili takipçilerimi sizlere takdim etmek istiyorum. Videoyu çektiğim tarih 19 Kasım 2020. Katıl butonu biliyorsunuz sizin özgürce beni destekleyebildiğiniz bir platform, bir sekme olarak düşünebiliriz. İsteyen istediği gibi katkı sağlayabiliyor. Şu an beni destekleyen 31 takipçim var. Bu takipçiler günden güne değişebiliyor. Video çektiğim aralıklarda girip çıkanlar da oluyor. Onların isimlerini kaçırıyorsam şimdiden özür diliyorum. Elimden geldiğince sizleri de onur etmek istiyorum. Çünkü bu 31 kişilik listeden 25 tanesini kesinlikle tanımıyorum. Hiç görmedim. Bazılarının soyadları mesela benzer birbirlerine. Ailece mi katıl butonuna destek veriyorlar? Onu da bilmiyorum. Belki hiç birbirlerini tanımıyorlar ama çoğunu hiç böyle görmüyorum. İstekli bile bulunmuyorlar. Sadece sağ olsunlar küçük de bir miktar olsa bana yardımcı olmak istediklerini düşünüyorum. Eksik olmayın diyorum. Sizler de katıl butonunu desteklemek istiyorsanız aşağıda abone ol butonunun yanında mavi bir katıl butonu var. Oraya basarak sekmeleri görüp kesenize uygun bir kategoriden beni destekleyebilirsiniz. Şöyle bir sayayım eskiden yeniye doğru. Deniz Bengitöz, İbrahim Yamacı, Öznur Akgül, Ümit Uğurlu, Fatih Aktürk, Sabriye Karakaş, Hamza Akçay, Aybala Balcı, Engin Demelioğlu, Mehmet Yalçın, Atilla Top, Barış Arslan, Aydın Ulucak, Hasan Ceylaner, Hacer Özdemir, Yeliz Doğan Ateş, Dinçer Uzunparmak, Şakir Sayın, Güner Kaya, Adem Yemlik, Turgut Çetintaş, Aynur Akkoç, Sener Bozoğlu, Volkan Soysal, Murat Özkoyuncu, Evren Çiftçi, Murat Korkmaz, Sefa Gencer, Yunus Kızıldaş, Bülent Çetin, Mesut Çetin. Dediğim gibi 5 liralık ve 60 liralık onun arasındaki çeşitli kategorilerden bu saydığım isimler beni destekliyor. Tekrar söylüyorum, eksik olmayın, var olun, türküyle kalın. Şimdi dersimize devam edelim. Kolay gelsin.
Şimdi türkümüze geçelim. Püf noktalarını anlattım türkünün. Gerisi artık bunlardan ibaret. İlk birinci ölçüyle başlıyorum. Şöyle başlıyor. Es ile başlıyor. Es'leri orta tel Re'ye vurabiliriz. Ya da Es de diyebiliriz ama orta telden Ankara türküsü ya bu. Orta telden dem almak daha güzel gelecek kulağımıza. Onun için Es derken orta tele vuracağım. Haberiniz olsun. Başladım. Üçüncü parmakla La'dan başlıyor. Şöyle. Es, la, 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 sol, la, si, la, si, sol yaptı. Dikkat. Bak, la, si, la, si, sol. İlk yerde bir çarpma geldi. Dikkat, bir daha çalıyorum. Es, la, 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 sol, la, si, la, si, sol. İkinci ölçü. Fa, sol, la, sol, la, si, la, si, sol. La, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi. İşte o bütün kombolar gelmiş. Bütün çarpmalar, çekmeler bu ikinci ölçüde birleşmiş gibi. Bak kaydırarak ilk başta başlıyor fa, sol, la, sol. Fa, sol, la, sol. Fa, sol, la, sol. La, si, la, si, sol yaptı. La, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi. Daha yavaş çalayım burayı. Fa, sol, la, sol, la, si, la, si, sol. La, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi. Şimdi ilk bölümü bir toplu çalayım. Bir ve ikinci ölçüyü toplu çalıyorum. Es, la, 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 sol, la, si, la, si, sol. Fa, sol, la, sol, la, si, la, si, sol. La, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi. Es, la, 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 sol, la, si, la, si, sol. Fa, sol, la, sol, la, si, la, si, sol. La, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi yaptı arkadaşlar. Dediğim gibi bu hareketleri biraz önceki anlattığım şekilde yavaş yavaş ilk önce ısrarla tekrar tekrar 500 kere 1000 kere yapmadıktan sonra bu bölümü çalmanız imkansız arkadaşlar. İkinci bölüme geçiyorum. Şöyle yine kaydırarak fa, sol, la, sol ile başlıyor şöyle. Fa, sol, la, sol, la, si, la, si, sol. La, fa, sol, sol, fa, sol, fa, sol, mi. Aynı ikinci ölçünün aynısı bu. Bir daha çalıyorum. Fa, sol, la, sol, la, si, la, si, sol. La, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi. Devam ediyor. Re, fa, sol, fa, sol, mi, mi, re, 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 do, re yaptı. Dördüncü ölçüyü bir çalıyorum. Re, fa, sol, fa, sol, mi. Re, fa 2 yaptım. Re, fa, sol, sol'e 4 ile çarpıyorum artık. Bu teknikler çok önemli arkadaşlar. Bu parmakları kullanmanız lazım ki bağlamadan daha iyi ses, daha seri, daha atak çalabilmeniz için. Re, fa, sol, fa, sol, mi, mi, re, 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 do, re Yaptım. Şimdi 3 ve 4. ölçü birleşik çalıyorum. Fa, sol, la, sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi, re, fa, sol, fa, sol, mi, mi, re, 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 do, re, fa, sol, la, sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi, re, fa, sol, fa, sol, mi, mi, re, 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 do, re. Ara sazı çalmış oldum. İkinci sözde girerken bir ara saz da var. İki tane ara saz var parçanın. Onu da çalacağım ilerleyen zamanlarda. Yani aslında türkünün genel hatlarını çalmış olduk. Sadece söz kısmında sıralama değişiyor bazı yerlerde. Ama bu hareketler hep aynı. Burasını çalarsanız türkünün diğer taraflarını çalabilirsiniz. Burasını bol bol çalışın. Ve birden dördüncü ölçüye kadar tekrarıyla şöyle yavaşça notalarıyla çalayım. Es, la, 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 sol, la, si, la, si, sol, fa, sol, la, sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi, es, la, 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 sol, la, si, la, si, sol, fa, sol, la, sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi, fa, sol, la, sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi, re, fa, sol, fa, sol, mi, mi, re, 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 do, re, fa, sol, la, sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi, re, fa, sol, fa, sol, mi, mi, re, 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 do, re. Ara saz kısmı bu. Arkadaşlar şunu iddia ediyorum. Bu çarpmaları, çekmeleri bu şekilde ayrıntılı gösteren bir hoca daha yok şu an YouTube'da. Düz gösteriyorlar çoğunluğu. Varsa da bu kadar uğraşmıyorlar size aktaralım diye. Onun için emeklerimi karşılıksız bırakmayın. Lütfen beğenin hiç olmazsa videolarımı. 1000 kişi, 3000 kişi izliyor ama 50 kişi beğenmiyor videoları. Çok içler acısı, çok motivasyon düşürücü bir olay. Sözden gireyim. Sözle başlıyor. Bülbüle su verdimle başlıyor. Es, la, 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 sol, la, si, la, si, sol. Bak yine çarpma geldi. Es, la, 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 sol, la, si, la, si, sol, fa, sol, la, sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, sol, fa, sol, fa, sol, Mi. İkinci ölçüyle aynı zaten burası. Yani aynı bir ve ikinci ölçüyle bülbüle su verdim. Aynı söz zaten aslında. Çok günler geçirdim kısmı var. Yine aynı hareketleri yapıyor. Onun için arkadaşlar burada çok değişik bir yer yok. Sadece notalarını söyleyerek geçeceğim. Az doldur sevdiğime kadar geleceğim arkadaşlar. En baştan bülbüle su verdim alt tasından başlıyorum. Az doldur sevdiğime kadar notalarını söyleyeceğim. Dikkatlice dinleyin. Sonra da çalışın. En baştan başladım. Es, la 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 sol la si la si sol fa sol la sol la si la si sol la fa sol sol fa sol fa sol mi tekrar es la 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 sol la si la si sol fa sol la sol la si la si sol la fa sol sol fa sol fa sol mi es la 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 sol la fa sol sol fa sol fa sol mi re fa sol fa sol mi mi re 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 do re es fa sol la la sol la fa sol sol fa sol fa sol mi re fa sol fa sol mi mi re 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 do re es la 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 sol la si la si sol es la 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 sol la fa sol sol fa sol fa sol mi es la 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 sol si do re es do si la la sol la fa sol sol fa sol fa sol mi es la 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 sol la fa sol sol fa sol fa sol mi re fa sol fa sol mi mi re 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 do re es fa sol la la sol la fa sol sol fa sol fa sol mi re fa sol fa sol mi mi re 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 do re. Şimdi bülbüle su verdimden başım pınar ayaklarım göl olsun'a kadar geldim. Sadece şu var. Ben seni severdim de şu var. Ben seni severdim bir heves ile. Ben seni severdim. Si do re yapıyor. Si bemol 2 basıyor işte. Si bemol 2 nerede? Alttan sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6. perde si bemol 2. Si do re yapıyor. Ben seni severdim si do re yapıyor. Es do si bir hevesi es do si la la sol. Orasını öyle çalıyor. Es la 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 sol si do re yapıyor. Es do si la la sol la fa sol sol fa sol mi. Gerisi aynı arkadaşlar. Onu da zaten notaları sağında solunda belirtiyorum. Ona dikkat. Şimdi az doldur sevdiğim kısmına geliyorum. Nakarat kısmı artık. Fa sol la sol. Yani ikinci ölçüyle aynı zaten bu. Yani daha doğrusu üçüncü ve dördüncü ölçünün birleşimi gibi düşün. Karışımı gibi düşünün artık burasını. Az doldurdan fa sol la sol la la sol la fa sol sol fa sol fa sol mi Es, fa, sol, la, la, sol, la, fa, sol, sol, fa, sol, sol, mi, es, la, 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 sol, sol, fa, fa, sol, fa, sol, sol, mi, re, fa, sol, fa, sol, mi, mi, re, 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 do, re yapıyor. Burayı tekrar ediyor. Burayı sürekli ilk fa, sol, la, sol, la, la, sol, la, sol, sol, fa, sol, mi. Az doldur sevdiğim yapıyor. Sonra fa, sol, la, la, sol içemiyorum ben. Aynı hareket. Es, la, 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 sol. Yani yine aslında önceki şeylere benziyor. Birçok yerde aynı şeyleri yapıyor zaten. Ne kadar yüz çevirsem. Burada la, fa, sol, sol yapmadım artık. Çevir, sol, sol, fa, la, es, la, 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 sol, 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 fa, la, fa, sol, sol, mi. Es, la, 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 sol, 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 fa, sol, fa, sol, sol, mi yapıyor. Burada farklı yaptım. Ne kadar yüz çevirsen yapıyor. Geçemiyorum ben. Hep burası aynı zaten. Re, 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 do, re, re, do, re derken baş parmak. Re, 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 do, re. Onu kullanıyor. Türkü dediğim gibi ilk 4 ölçüyü çalıyorsanız diğerlerini artık sıralamasını notaya bakarak çözebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ara saz kısmını çalayım. Ara saz kısmı biraz farklı gibi aslında ama değil. Si bemol 2 kullanıyor. Si'ler si bemol 2 olacak burada. Şöyle çalıyor. Do, si, la, Karaman. Karaman'ın K'sının önünde nokta var. Ra'yı kısaltmış. Do, si, la, si, do, re, do, si, do, si, do, do yapıyor. Dikkat, ya, yavaş çalayım. Do, si, la, si, do, re, do, si, do, si, do, do yapıyor. Dikkat. Do, si, la, si, do, re, do, si, do, si, do, do. Devam ediyor. Es, do, si, la, sol. Es, do, si, la, sol yapıyor. La, fa, sol, sol, fa, sol, sol, mi. Artık gerisi aynı. Ara sazın ilk iki ölçüsünü çalayım. Do, si, la, si, do, re, do, si, do, si, do, do, es, do, si, la, sol, la, fa, sol, sol, fa, sol, sol, mi. Devam ediyor. Es, fa, sol, sol, mi. Re yok ya, re yerine es var. Es, fa, sol, fa, sol, mi. Re'yi boş geçtiğimizi düşünün. Es, es, fa, sol, fa, sol, mi, fa'dan başlıyor. Es, fa, sol, fa, sol, mi, yine re, fa, sol, fa, sol, mi gibi de düşünebiliriz. Ama re'yi vurmadan fa, sol, fa, sol, mi, mi, re, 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 do, re, es, fa, sol, fa, sol, mi. Burada böyle çalışabilirsiniz. Es, fa aşağıdan başlıyor. Es, fa, sol, fa, sol, mi. Es hareketini yapın ki fa'ya hazır olsun bileğimiz. Es, fa, sol, fa, sol, mi, mi, re, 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 Re. Devam ediyor. Es, fa, sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, sol, fa, sol, fa, sol, mi, es, fa, sol, fa, sol, mi, mi, re, re. Yine aynı yer. Es, fa, sol, la, si, la, si, sol. Yine çarpmalı. La, fa, sol, sol aynı yerine. Fa, sol, fa, sol, mi. Hep aynı şeyler yapıyor. Es, fa, sol, fa, sol, mi. Burada re, fa, sol, fa, sol, mi yerine es, fa, sol, fa, sol, mi. Re, fa, sol, fa, sol, mi diye yapabiliriz. Her şey olabilir buraya ama notada böyle yazdım, ben buraya böyle yazdım. Hamdi Özbay böyle yazmış. Yani Bayram Aracı'nın kaydından aldığını söylüyor bir şeyde, notada ama yani plaktan yapıldı yazıyor. Plakta böyle çalıyormuş herhalde. Ben dinlediğimde böyle çalmıyordu ama başka kayıtlarında böyle çalmış olabilir. Es, fa, sol, fa, sol, mi, mi, re, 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 do, re yapıyor. Bu ara sazı bir daha çalayım mı? Toplu çalayım daha doğrusu. Do, si, la, si, do, re, do, si, do, si, do, do, es, do, si, la, sol, la, fa, sol, sol, fa, sol, fa, sol, mi, es, fa, sol, fa, sol, mi, mi, re, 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 do, re, es, fa, sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, sol, fa, sol, fa, sol, mi, es, fa, sol, sol, mi, mi, re, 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 do, re, fa, sol, la, sol, la, si, la, si, sol diye üçüncü ölçüye, senyoya dönüyor. Onu da koyacağım. Üçüncü ölçüyü geçtiğini gösteren bir işaret. Üçüncü ölçüyü sağında solunda göreceksiniz arkadaşlar. Türkümüz bu kadar. Performans videosunu bol bol izleyin. Metronom 70'ti. Bunu etüt gibi düşünün bu parçaları. Bu parçalar aslında hani toplasan 4 ölçü. Ama sürekli aynı şeyleri tekrar ettiğinden etüt gibi parçalar. Etüt çalmaktan hoşlanmayan bizler için, ben çok etüt çalmaktan hoşlanmam. Sıkılırım etüt çaldıkça. Güzel eserler. Hem zevkli hem de etüt niyetine çalabileceğimiz parçalar bunlar. İlk önce o hareketleri yapın. Parçamız bu kadar. Keyifli bir parça.
Doldur sevdim, içemiyorum ben.
Sonuna kadar izlemeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı, bütçenize uygunsa katıl butonundan desteklemeyi ihmal etmeyin arkadaşlar.
Ne kadar yüz çevirsen geçemiyorum ben.
İyi günler diliyorum, iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.
Az doldur sevdim, içemiyorum ben. Ne kadar yüz çevirsen geçemiyorum ben.